Merhaba güzel insanlar, göçmenler, sığınmacılar. Özellikle son 20 yılda dünya için çok ciddi bir hareketlilik getirdiler. Dünya için ciddi bir sorun olmaya başladı. Bu sorunu bütün ülkeler yaşıyorlar. Göçmen verenler de, göçmen alanlar da. Türkiye'de zaten bu konuda bir hayli sıkıntılı. Özellikle göçmenlerin sığınmacı şeklinde gelmesi, gruplar halinde binlerce, milyonlarca gelmesi ciddi bir sıkıntı oluyor. Kanada gibi, Amerika gibi, Avustralya gibi zaten göçmenlik üzerine kurulmuş olan devletlerde daha sistematik bir yapı olduğu için, göçmenlik bir politika olarak uygulandığı için onların bir tür hazırlıkları var. Ancak Türkiye gibi ülkeler, Avrupa'nın bazı ülkeleri göçmenlik konusunda belirli bir birikime sahip değiller. O şekilde bir düzenleri yok. Öyle olduğu için de göçmenlik konusu, sığınmacılık konusu ciddi bir sorun olarak ele alınıyor. Trump da bu konuda bir önceki başkanlık döneminden başlayarak ciddi bazı adımlar atmaya başladı. Söylemler geliştirmeye başladı. O çerçevede de güney sınırına bir büyük duvar öreceğini söyledi ve o duvarı da örmeye başladı aslında ararsanız. Tabii Covid, bir sürü şeyler oldu. Daha sonra da tekrar seçilemeyince demokratlar o konuda geri adım attılar. Ancak özellikle güney eyaletlerinde, Arizona başta olmak üzere çok ciddi bir reaksiyon yaşandı. Trump'ın ağırlıklı olarak her şeyden göçmenleri sorumlu tutan politikaları Amerika'da demek ki bir karşılık buldu ki çok ciddi bir fark ile Amerika'daki seçimleri Cumhuriyetçiler ve Trump kazandı. Sadece başkanlık seçimini değil, kongreyi yani parlamentosunu, Temsilciler Meclisi'ne, hatta eyaletlerdeki valileri, eyaletlerdeki, eyalet dediğim küçük devletler biliyorsunuz Amerika devletlerden oluşuyor. Oradaki parlamentoları da Trump kazandı, yani Cumhuriyetçiler kazandı. Dolayısıyla hiç beklenmedik bir şekilde, çok güçlü bir şekilde Trump Ocak ayında gelip oturacak. Bu çerçevede de Kanada'da kendi üzerine <laughs> düşen, kendi payına düşen bazı şeylerle karşılaştı. Bugün bu konuda özellikle Trump'ın göçmenlik politikası ile ilgili kararlılığının Kanada'ya yansıması konusunu ele alacağız. Kanalıma hoş geldiniz.
Evet, göçmenlik ve sığınmacılık dünyanın önemli sorunlarından biri dedik. Özellikle Global South denen bir olay, kavram var. Dünyanın kuzeyi daha zengin, güneyi daha fakir. Dolayısıyla güneyden kuzeye doğru ciddi bir göç akımı var. Buna tabii havaların ısınması, yani küresel ısınma da etki ediyor. Ama onun ötesinde yokluk, yoksulluk, ülkelerindeki baskıdan kaçma, işte Türkiye'den de kaçmak isteyenler niçin kaçmak istiyorlarsa, Afrika'dan kaçmak isteyenler, Asya'dan kaçmak isteyenler de aynı şekilde kaçmak istiyorlar. İtme, çekme etkenleri var. Bunları defalarca videolarımda izledim. Eski videolarımdan bulabilirsiniz. Dolayısıyla itme etkileri, çekme etkileri gündeme geldiğinde ülkelerden itilenler, kendi ülkelerinden memnun olmayanlar bir şekilde kuzeye gitmeye başladılar. Bunlar zaman zaman teknelere doluşup ölümleri, canları pahasına, ölümleri göze alarak geçmeye başladılar. Bir kısmı Türkiye'ye geldi. Devlet politikası mıydı, çaresizlik miydi, Suriye'nin iç işlerine karışıldığı için miydi? Afganistan'daki Taliban'a karşı örgütlenenler de mi örneğin Amerika tarafından Amerika'nın çekilmesiyle apar topar kaçmak zorunda kaldılar. Türkiye ile de bu konuda bir anlaşma olduğunu sanıyorum ki Afganlılar da yoğun bir şekilde gelip Türkiye'de kalmaya başladılar. Şimdi Trump bu konuda çok katı. Bu çok katı oluşunun getirdiği sonuçlarda ağırlıklı olarak güney sınırına yönelik idi. Ancak birinci geldiği dönemde de kuzeyden güneye doğru kaçanlarla ilgili bazı şikayetler söz konusuydu. Şimdi Kanada'nın göçmenlere daha insancıl davranması, gelenlere daha çok izin vermesi, turist vizesi almak isteyenlere 10 senelik çoklu giriş hakkı tanıması ki bir kere vize için başvuruyorsunuz, 10 senelik vize alıyorsunuz. Bir seferde 6 aydan fazla kalmamak şartıyla 3 kere, 5 kere, 10 kere istediğiniz kadar gelebiliyorsunuz. Öyle bir düzen var Kanada. Daha doğrusu bugüne kadar vardı. Öteki taraftan işte çetelerin, mafyanın, belki de drug kartellerinin de, yani uyuşturucu baronlarının da izinleriyle nasıl olduğunu bilmiyorum çok ayrıntılı. Meksika üzerinden Amerika'ya, Amerika üzerinden Kanada'ya geçişler vardı. Bunu organize edenler vardı. İşte 20 bin dolar bir para alıyorlardı sanıyorum. 10 bin dolar mı, 20 bin dolar mı? Bu şekilde Kanada'ya gelenler de vardı. Hatta onlardan bir tanesinin de videosunu ben yapmıştım ama daha sonra kaldırdım onu. Her neyse, sonuçta bu uygulamalar ülkeler arasındaki güvenliği, ülkeler arasındaki karşılıklı anlayışı, karşılıklı güvenilirliği zedelemeye başladı.
Aynı mesela Türkiye'den Yunanistan'a kaçanlara karşı, işte Bulgaristan üzerinden, Macaristan üzerinden Almanya'ya gitmek isteyenlere karşı ülkelerin duvarlar çekmeleri, sınırlarını koruma altına almaları vesaire gibi bir dizi uygulamalar var. Bizim Güneydoğu sınırımızda da, yani Türkiye'nin Güneydoğu sınırında da örüldü diye biliyorum belirli bir bölümde. Bunlar Trump'ın gelişiyle dramatik şekilde de gündeme geliyor. On binlerce kişiyi, galiba 70 bin kişiyi hemen sınır dışı etmek kararında olduğunu söyledi Trump. Kanada'da da benzeri bir sorun özellikle Hintliler üzerinden, Filipinliler üzerinden gerçekleşmişti. Defalarca videolarda izliyorum. Daha önce isim de vermek istemiyordum ama şimdi görüyorum YouTube'da özellikle bu konuyla ilgili yayınlanan videolarda hiç utanmadan, çekinmeden bu sorunun Hintlilerden kaynaklandığını söyleyebiliyorlar. Kanada bu konularda çok hassastır aslında. Yani böyle politik doğruculuk, politik olarak yanlıştır falan diye düşünülür. Çünkü bir milletin adını, bir milliyetin adını vermek, onların hepsini aynı kefeye sokmak yanlış diye düşünülür ki gerçekten de yanlıştır. Ancak herhalde artık kör gözün parmağına çok net bir şekilde çok sayıda Hintlinin Kanada'yı bir tür <laughs> ele geçirmesi yüzünden olsa gerek. Bunlar açık açık söyleniyor ve insanlar çok net bir şekilde onlara karşı tavır almaya başladılar. İşte bu çerçevede Kanada'ya gelen, Kanada'da deport edileceğini, geri gönderileceğini anlayınca Amerika'ya göçenler var. Sınırı geçip, yani göçme olmuyor bu tabii. Yasa dışı olarak sınır geçenler var. Bir tür iltica söz konusu. Geçen yaz aylarında bir ayda sanıyorum 500 küsur kişi geçince, ki toplam 5000'in üzerinde, Amerika Kanada'yı uyarmıştı. Kuzeye de mi duvar örelim şeklinde. Bakın eskiden Kanada'dan Amerika'ya geçiş için sadece kimlik göstermek yeterliydi. Yani ehliyetini falan gösterip geçebiliyordun. Daha sonra o pasaporta döndü. Ama vize falan hiçbir şey yok tabii. Pasaportunu gösteriyorsun, gümrük sınırdan geçiş yapıyorsun, veriyorsun. Avrupa Birliği'ndeki gibi bir uygulama yapılması da isteniyordu aslında. Yani pasaportsuz, sınırsız falan ama Amerika ile Kanada arasındaki sınır giderek daha da zorlaşmaya başladı. Bunun nedeni de işte bir yandan Trump'ın ilk geldiği dönemdeki Müslümanların bir kısmını almama kararı, daha sonra istismar edilen konular, özellikle Meksika sınırından Kanada'ya gelenleri Kanada Amerika'ya geri yollayamıyordu. Meksika sınırından Amerika'ya, Amerika'dan Kanada'ya gelenleri.
Kanada'nın ve Amerika'nın karşılıklı anlaşmasıyla bu olay değişti. Dolayısıyla artık Meksika'dan Amerika'ya gelip oradan da Kanada'ya sınırı geçenlere Kanada Amerika'ya geri göndermeye başladı. Yani Küba konu şeyi kapandı. Alternatifi kapandı. Evet, gelebiliyorsunuz. Ancak burada da mülteci olarak başvurmak isteyenlere karşı giderek zorlaşan, giderek duvarları yükselten bir uygulama var. Bunu videolarımızda sık sık işliyoruz biliyorsunuz. Şimdi bu uygulamaya bir yenisini bugün eklediler. Bu nedir? KANADA'YA turist vizesiyle gelmenin 10 yıllık süresini kaldırdılar. Eskiden şöyle oluyordu. Babam buraya geldiğinde işte vize almak için tapuları falan istemişler. Bir de bankadaki paralarını sormuşlar. İkinci gelişiydi rahmetlinin. Dedi ki bir daha da gelmem oğlum ben dedi. Onuruma dokunuyor dedi, yani böyle her şeyimi göstermek, belgelemeye çalışmak. Ben çağdaş bir insanım dedi. Oğlumu görmeye geliyorum, ne bu dedi şey. Bir daha da gelmedi. Zaten yaşı ilerlemişti aslında ararsanız. Ama ben özellikle İzmir'deki yakın arkadaşlarımla sohbet ederken ki gerçekten çok kalburüstü arkadaşlarım. Onların bile vize alamaması, vize almak için geçirdikleri süreler, yani harcayacakları para sorunu yok. Orada kurulu işleri var. O işleri bırakıp oraya geçemeyecekleri, yani Avrupa'ya bir ilticacı olarak başvuramayacakları çok net olmasına rağmen süreler o kadar uzatıldı ki ilk önce bezdiricilik, yeter ki gelmesinler yaklaşımı. Tabii sadece süreyle ilgili değil, bir yandan da koşulları da zorlaştırdılar. Ve bu o arkadaşlarımın nezdinde konuşurken tabii ben de aynı şeyleri hissediyordum. İnsanı utandıran bir duruma döndü. İnsan gerçekten kendi ülkesinin bu şekilde olması, ülkelerin bu şekilde sana vize koymaları ağrına gidiyor. Bir Hollandalı niçin Kanada'ya elini kolunu sallayıp gelirken, bir Kanadalı, işte 10 tane ülke falan var Kanada'ya düşman olan, onun dışındaki her yere elini kolunu sallayıp gider. Avrupalılar hatta ülkeler arasında dolaşabilirken, niçin bazı ülkeler bu şekilde yoğun vizelerden geçmek, hatta vize alamamak durumunda kalıyorlar? Bunun nedeni açık tabii. Çünkü giden orada kalmak istiyor. O insanlar da buna izin vermek istemiyorlar. Şimdi bunun bir ülkenin kendisiyle ilgili sıkıntısı var. Ama daha da önemli başka bir şey var. Örneğin Amerika ile Kanada arasındaki bu problem Kanada'nın saygınlığını zedelemeye başladı. Amerika kuzeye de duvar örelim şeklinde bazı yaklaşımlara başladı. O kadar uzun sınıra tabii duvar örmeleri mümkün değil. Ama bunların da geçtikleri belirli yerler var. Kanada hükümeti de biraz da kendi saygınlığını da koruyabilmek, Kanada'nın saygınlığını koruyabilmek, Kanadalılara Amerikalıların Vize koymasını da engellemek, o da gündeme gelir gerekirse. Dolayısıyla bir dizi önlem almaya başladılar. Bunlardan bir tanesi de 10 yıllık turist vizesini engellemek. Engellemek de değil, kısaltmak. Şimdi 10 sene için vize veriyordu. İstediğin kadar girip çıkış yapabiliyordun. 6 aydan fazla kalmamak şartıyla girip çıkabiliyordun. Şimdi bunu Kanada hükümeti kaldırdığını söyledi. Ve bunun da nedenleri. Diyor ki bir kere kötü niyetler var diyor. Turist vizesiyle gelip buraya iltica edenler var, kalanlar var diyor. Turist vizesiyle gelip çalışanlar var diyor kaçak işçi olarak. Ki bana da biliyorsunuz bu videoları yaptığım için zaman zaman video sorular geliyor. O sorulardan bir tanesi buydu mesela. Turist vizesinde gelip orada iltica etmek istiyorum, mümkün mü filan diye. Benim videolarımın hepsinde ve bütün konuştuğum kişilerle söylediğim şey, aman yasal yolların dışına çıkmayın. İşte iltica da bir yasal yoldur yaklaşımından hareketle ki özünde doğru ama iltica etmek için gerekli şartların varsa ve doğruyu söylüyorsan. Dolayısıyla turist vizesiyle gelenler, tabii Türkiye'ye yönelik bir olay değil bu. Bütün dünyadaki gelenlere yönelik. Tabii Avrupalılar yine elini kolunu sallayıp gelecekler. Onlara vize yok. Vize uyguladıkları ülkelere. Ve burada 3 ülkeyi ağırlıklı olarak öne çıkarıyorlar. Çinliler, Hintliler, Filipinliler. Burada çok sayıda Çinli var. Çinlilerin işte özellikle Kanada'nın batısında çok sayıda mülk satın aldıkları, aldıkları mülkler yüzünden ev fiyatlarının yükseldiği vesaire gibi bir takım sıkıntılar var ama ben kendi dünyamda, kendi ufkumda görebildiğim, çevremde görebildiğim kadarıyla Çinliler kendi işlerine kapalı. Çok fazla böyle sektörleri ele geçirmeye vesaireye niyetli olmayan kendi çapında barışçıl insanlar gibi geliyor bana. Farklı düşünen varsa yazsın. Ya deneyimi farklı olan varsa. Ciddi bir suç şebekeleri falan gündemde değil. Ancak Hintliler bu şekilde değil. Filipinliler de çok düzgün insanlar. Ancak çalışma ahlak anlamında söylüyorum. Ancak Filipinliler ve Hintliler çok büyük sayıda gelmeye başladıkları için bunların da turist vizeleriyle geldikten sonra Kanada'da kalmak için başvurdukları için Kanada'da yapamadıkları zaman Amerika'ya Geçtikleri için, sınırdan geçtikleri için bir dizi sorunlar çıkıyor. Tabii Trump korkusu her yerde başladı. Yani biraz insanlar kendilerine çeki düzen, ülkeler kendilerine çeki düzen vermek zorunda kaldılar, kalacaklar. Bu da aslında kötü de bir şey değil açıkçası. Çünkü şimdi bu sınırdan geçerlerken mesela 2022 yılında bir Hintli aile donarak öldü. Ve Kanada soğuk yer. Yaralananlar oluyor, hastalananlar oluyor. Yani sınır geçmek öyle kolay bir olay değil tabii. Dolayısıyla sağlıkla ilgili sorunlar, güvenlikle ilgili sorunlar, Kanada'nın saygınlığıyla ilgili sorunlar gündeme geldiği için Kanada hükümeti dedi ki siz bu turist vizesini kötü niyetli kullanıyorsunuz. Ya kaçak işçi olarak çalışıyorsunuz ya da burada kalmak için bir yol olarak görüyorsunuz. Dolayısıyla ben artık 10 senelik vize vermeyeceğim dedi. Her bir vizeyi kendi içinde değerlendireceğim dedi daha doğrusu. Yani yine de 10 yıllık vize verebilir. İşte adam profesördür, buraya sürekli geliyor gidiyordur. Çocukları buradadır filan, onlara belki ayrıcalık uygulayabilir. Ama genel olarak uygulamada birincisi bu 10 yıllık süreyi kaldırdığını söyledi. Belki tek girişlik vize verecek. Ya da 6 aylık vize verecek. Bir senelik vize verecek mesela. Bir senelik bile verse zaten 6 aydan fazla kalamıyorsunuz. Dolayısıyla birinci uygulamam bu olacak diyor. İkinci uygulaması daha sıkı kontrol edeceğim diyor. Nedir bu sıkı kontrol? Biz Türkler çok iyi biliyoruz. Yani Avrupa'ya gitmek isteyen, Schengen vizesi almak isteyenler filan, onlardan söylüyorum. Bir kere finansal bakımdan stabil misin? Yani bir işin var mı, paran var mı, bir maaşın geliyor mu? Maddi gücün yoksa zaten niye turist geliyorsun? O açıdan onları bakacağım diyor. İkincisi bulunduğun ülkedeki, mesela Hintliysen Hindistan'daki bağlarını kontrol edeceğim diyor. İş yeri bağı, aile bağları. Şöyle düşünün, evlisiniz, 3 tane çocuğunuz var, karınız var, işiniz var ve Kanada'ya gelmek istiyorsunuz. Kanada bu olaya şöyle bakıyor. Bu adam geri dönmek zorunda diyor. Buraya işte büyük kızını ziyarete geliyor diyor. Kendi geldiğinde iki çocuğu, karısı filan Hindistan'da kalacak. Dolayısıyla mecburen geri dönecek diyor. Birinci baktığı nokta bu. İkincisi işi gücü varsa zaten dükkanı var, bilmem ne var. Yani onları bırakıp, onları feda edip burada kalamaz diye düşünüyor. Üçüncüsü Bu adam seyahat için başvuran kişi seyahat ediyor mu gerçekten, yoksa yepyeni bir pasaport almış, ilk defa da Kanada'ya ziyarete geliyor. Bu şüpheli olarak karşılanıyor. Yani bu adamın hiç seyahat alışkanlığı yok. Kanada'ya niye gelmek istiyor? Öyle ya. Avrupa'ya gitmek varken niçin Kanada'ya gelir ilk ziyaret olarak? Turist biri gitmek istiyorsa, turizmi seven biri ise, gezmeyi seven biri ise Yunan adalarına gider, işte Gürcistan'a gider, Bulgaristan'a gider, İtalya'ya gider, İspanya'ya gider, Almanya'ya gider, Avrupa turlarına katılır vesaire. Oraların hep vize aldığı için, tabii vize o sorunu olmayanlar için bu da bakın ne büyük bir kolaylık. Zaten vize gerekmiyor ama pasaportta mühürler falan oluyor tabii onların da. Dolayısıyla bu üç tane kriteri sıkı bir şekilde kontrol edeceğim diyor. Ailesi burada olanlara biraz daha gevşek uygulanabileceğini gündeme getirmekle birlikte. Orada da şöyle bir plan var. Diyor ki tamam diyor, çocukların ziyarete geliyorsa da 10 senelik bir vize verdiğimde o vizeyle istediği kadar gelebilirken bir kere masraf yapmış oluyor. Oysa ben bunu sınırladığımda diyor her seferinde masraf yapmak zorunda kalacak. Vize masrafları, vize için başvuru vesaire. O da diyor bir tür caydırıcılık olacak diyor. Parası durumu uygunsa zaten verir bunu diyor. Değilse de gelmesin diyor. Şeyinde bunlar böyle sıkı kontrolün yanı sıra bu tür ekonomik bakımdan da insanları zorluyor. Bakın bunların hepsi aslında Türkiye'nin başında, Türklerin başında Avrupa'ya gitmek isteyenler bunların hepsini yaşıyorlar açıkçası. Bir de düşük gelirlilerin başvurularını tabii kabul etmemesi daha geçerli. Tabii bunun etkileri ne olacak? Bunun mesela turizme, işte burada akademik ya da bilimsel toplantılar yapıldığında onların ev sahipliği yapılmasına, bu tür böyle Kanada ekonomisine, Kanada'da turizm 45 milyar dolar bir şey var. Turizm geliri var. Evet, yanlış duymadınız. Turizme katkısı 45 milyar dolar. Kanada turizmden 45 milyar dolar para kazanıyor her sene ve bu azalacak diyor. Azalabilir diyor. Yani onu da göze almış durumdalar. Çözüm ne? Çözüm erken başvuracaksınız gelmek istiyorsanız. Belgeleriniz sağlam olacak. Bir de bu saydığım 3 ülkeye, yani Çin, Hindistan ve Filipinler'den gelenlerin başvuru sürelerinin daha uzun olacağını söylüyor.
Yani gelme demiyor da <laughs> uzatıyor. Bu da bize çok tanıdık aslında, biliyor musunuz? Avrupa Birliği için, Avrupa'ya gitmek isteyenler için başvuru süreleri bir hayli uzatılır. İşte 2 ay sonra başvur derler, gün verirler vesaire. Annemler buraya geldiğinde Amerikan vizesi almamışlardı. Babam dedi ki Kanada'dan alırım Amerikan vizesini dedi. Bana da cazip geldi. Tabii dedim, buradan daha kolay. Sonuçta Amerikan elçiliğinden alıyor. Gidiyorsun oraya, başvuruyorsun. Burada da Kanada'da Amerikan elçiliği var. Nereden başvurunun önemi yok vize almak. Vizede sorun olmuyor Kanada ile şey arasında. Ama kazın ayağı ile değil. Aldım babamı götürürüm Amerikan elçiliğine. Amerikan elçiliğinde bir kere hiç kimse yok. Yani <laughs> kapı duvar. Orada diyorlar ki başvuru için gidiyorsunuz, işte vize için geldik filan diye. Duvarda yazılar var, şeyler var. Orada diyor ki vizeyi ancak randevuyla alabilirsiniz. Randevu için de şu numaraya telefon açın diyor. O zaman internet de o kadar yaygın değildi demek ki. Telefonla alınabiliyordu. 2000 yılından söz ediyorum ya da 2004 yılından iki defa geldiler. Öyle olunca gidiyorsun, telefon açıyorsun. Telefonla randevu alacaksın. Randevu da sana vize verecekler. Telefonu açtığında karşıdaki otomatik bir şey çıkıyor. Hiçbir şekilde canlı biriyle konuşturmuyor. Diyor ki bu otomatik olarak şey yapabilirsin, randevu alabilirsin. Ancak 3 ay sanıyorum. 3 ay içinde randevular dolu diyor. Zaten babamlar burada 3 ya da 4 ay kalacaklardı. 3 ay sonra başvurmak, başvurma demeye getiriyor. Ve bunu hiçbir sorun yaratmadan, işte o bilirsiniz biz gideriz bir yerde başvururuz, olmadı diyen memurla kavga ederiz filan. Böyle de onları önlemiş. Diyor ki kardeşim vize istiyor musun? Tamam veririm diyor. Şu numaraya telefon aç diyor. Telefon açtığında da o da diyor ki vize için başvuru sana işte diyelim Kasım ayında şu anda. Şubat'ın 3'ünde, 4'ünde, 5'inde hangi gün istiyorsun diyor. Başvuru için bile 3 ay süre veriyor. Türkiye'de de aşağı yukarı öyle. Dolayısıyla bu önlemler turizm sayısını azaltacak. Ancak Kanada Amerika'ya karşı da kendi içerideki yeni uyguladığı, kısıtladığı göçmenlikle ilgili uygulamalara da bir destek olacak. Tabii bunun bir nedeni de turist de gelseniz burada bir yer işgal ediyorsunuz. Eğer 3 ay 5 ay geliyorsanız Airbnb'ler, şunlar bunlar. Dolayısıyla az turist gelirse bunlar da kiraya verilir diye düşünüyorlar. Yani o da nedenlerden bir tanesi. Evet, görüyorsunuz işte yapılan yasa dışı yaklaşımlar, istismarlar dürüst, düzgün insanların da nasıl hayatını olumsuz etkiliyor.
Ve bunlar işte birkaç millet bunu yapıyor. Ama şu anda Kanada'ya vize almak isteyen bütün ülkeler artık bundan sonra etkilenecekler bundan. Bugünkü videomuz bu kadar efendim. Videolara ilgi gösteriyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Uyarıları açarsanız hemen videolar size ulaşabilir. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Hoşçakalın.